Ya işte hocam bilmediğimiz bir soru çıkarsa çok mu önemli bilemeyince seni ne yapacaklar? Malazgirt Savaşı'nı bilemedin diye eleyecekler mi seni zannediyor? Öyle mi zannediyorsunuz? İcra Müdürlüğü mülakatlarında ekseriyetle iki veya üç soru soruluyor. Bunları bilip bilmemenizle mi sizi icra müdürü seçeceklerini zannediyorsunuz? Ya icra müdürlüğü mesleğinde yirmi kişilik, on kişilik bir ekibe amirlik yapacaksınız. Yöneten olacaksınız, idareci olacaksınız netice itibariyle. Amir statüsündesiniz. Bu olgunluğa sahip misin değil misin onu ölçeceğim ben. Malazgirt Savaşı'yla mı ölçeceğim? Ya da efendime söyleyeyim Tebligat Kanunu bildi bilemedi diye mi ölçeceğim ben? İnfaz koruma memuru olacak ceza infaz kurumlarında hükümlü tutuklularda hep sorun çözücü merci olacaksın. Senin ben dağları akarsuları bilip bilmemenle mi seçeceğim ben seni? Yoksa duygusal zekanı harekete geçirecek nitelikleri ölçen durumları mı değerlendireceğim mülakatta? Arkadaşlar, sizleri değerlendiren insanlar mesleğinin zirvesinde olan insanlar zaten. Emin olun kişisel gelişim eğitimlerinin tamamını da almışlardır muhakkak. Kendini sürekli yenileyen ve geliştiren bir meslek grubunun içerisinde. O yüzden seçen onlar, siz seçilensiniz. Dolayısıyla Malazgirt Savaşı'nı, dağları, ovaları, Atatürk ilke ve inkılaplarını bilemedin diye kimse seni elemez. Bir de bilgi dediğin şey derya deniz yahu. O kitapları alıyorsun, işte adam derlemiş toplamış, internetten derlemiş toplamış soruları sana sunuyor. Sen gidersin işte Osmanlı tarihine, inkılap tarihine çalışırsın. Dağlara, ovalara, bayırlara çalışırsın. Komisyon sana futbol topunun ağırlığını sorar. Yazıyor muydu o kitaplarda? Kirpinin ağırlığını sorar. Şey, özür dilerim. Kirpinin ne o? E, iğnelerini sorar yani. Dikenlerini sorar size. Ne yani? Ne bekliyordun ki? E, şunları hiç duymadınız mı mesela? Üç soru sordular. Üçünü de bildim ama elendim. Ya bir de şöyle bir muhabbet var. İçeride on dakika kaldım. Her şey iyi, hoştu, güldük, eğlendik. Ben kesin kazanacağım diyordum ama eğlendim. <laughs> Burada da bir abesle iştigal bir durum var değil mi? Arkadaşlar, orada da bir sıkıntı vardı. Benim sizlerden ricam ne biliyor musunuz? Birilerini suçlamak, sistemi suçlamak o kadar basit, o kadar kolay ki bunu sabaha kadar hep beraber yapabiliriz. Hükümeti indiririz, çıkartırız falan. Bizim elimizdeki malzemelere odaklanmamız gerekiyor. Bunların bize bir faydası yok ki. Benim elimdeki malzemeler ne kardeşim? Ben yemek yapacağım şimdi. Elimde e, pırasa var. Yağ var malzeme olarak. Ne girer pırasanın içerisine? Domates var, turşu var falan. Şey turşu diyorum, e, havuç var. Şimdi ben bu pırasayla menemen yapabilir miyim? Ya da ne bileyim, belki <laughs> menemen yaparız hocam dersiniz de.
Kuru fasulye yapabilir miyim? Yapamam. Elimdeki malzemelerle yemek yapmanın derdine düşün diyorum ben size. Diyorum ki sistemi eleştirmenin sana bir faydası yok. Var mı torpil senin elinde? Yok. Ben demiyorum ki, bir de diyorlar ki Kubilay Hoca Türkiye'de torpili yok diyor. Ya kardeşim böyle bir şey diyen yalancıdır zaten. Polyanacılık oynamaya da gerek yok. Ama ben şunu diyorum arkadaş, otuz kişi mi alınacak bir yere? Bunun on tanesi mi torpilsiz olacak? Atıyorum yani. Kafadan atıyorum şu anda sayıları. Ya da on beş tanesi mi torpilsiz olacak? Dayısız, referanssız, maytapsız. Adı her neyse işte. Ben o on kişinin, on beş kişinin arasına nasıl girebilirim? Ben onun çözümünü ararım. Sen de onu ara bence. Çünkü öbür tarafta dolanmak sana bir fayda sağlamayacak. Sorunun yumağının içerisinde dolanıp duracaksın. Kör düğüm olacaksın be adam. Ya bunu söylemeye çalışıyorum. Ha sen illa ki ben orada dolanacağım, düğüm olacağım diyorsan ol. Yok, sana bir faydası olmayacak. O yüzden arkadaşlar e, odaklanacağınız şey elinizdeki yemek, elinizdeki malzemelerle yemek yapmak derdi olsun. Çözüme odaklanacağız. Ne yapmamız lazım? Senin rakiplerin güçlüyse, mesela yaşı küçük bir adaysan, diğer rakiplerle aranı kapatmak istiyorsan şayet olgun cümleler kullanmak zorundasın. Bu işi yapabileceğini karşı tarafa anlatmak zorundasın. Onların duyacağı cevapları vermek zorundasın. Mülakat böyle bir şeydir. Mülakat kendini pazarlama işidir. Mülakat kendini pazarlama işidir. Ya hocam ne diyorsun sen, böyle şey mi olur falan. Evet, mülakat tam da kendini pazarlama işidir. Sunarsın. Bir restoranta gidersiniz. Hocam ne demek istiyorsun? Anlatayım. Restoranta gidersin. Sevgililer günü olsun. on dört Şubat. Sevgilini aldın, restoranta gittin. Önden bir çorba istediniz. Yemek yiyeceksiniz, akşam yemeği. Önden bir çorba istedin. Geldi çorbalar. O arada garson bir jest yaptı. Bir de böyle maydanozla falan domatesle süsledi, kalp şeklinde bir şeyler yaptı oraya. İkiniz de bu jestten memnun olur musunuz? Olursunuz. Çok hoşunuza gider yani. İçinizi gıdıklar. Güzel bir şey yapmıştır. Çünkü sunuş çok güzel. Başka bir restoran aynı özellikte, aynı klasta başka bir restoran ve aynı temizlikte diğer bir garson iki tane sade çorba getirir önünüze koyar. Sadece afiyet olsun der, iyi akşamlar der ve ayrılır. Ama birisi lezzetli olur. Niye? Çünkü sunuş harikaydı. Her şeyle mükemmeldi. İki aday giriyor. Mülakat. Mülakat da böyle bir şey işte zaten. İki aday giriyor komisyonun karşısına. Bir tanesi böyle Kendisine bile özen göstermemiş. Hazırlık yok, amaç yok, hedef yok. Ses dersen kedi gibi içine kaçmış. Ne istediğini bilmeyen bir adam var. Bir tanesinde de inanılmaz böyle donanımlı, önceden hazırlığını falan yapmış. Mülakatı önemsemiş. Kıyafeti desen o biçim. Jilet gibi giyinmiş. Mesela kravat az şey yapıyor deyip, ya çok şey yapıyor deyip şöyle bükmemiş mesela kravatı. Almış bunu, benim hayatım demiş ya, benim dönüm noktam. Ben bu mülakatı önemsersem hayat da beni önemseyecek. Mülakattakiler de beni önemseyecek. E efendim işte filancanın çocuğu kot gömlek. Yani ne, ne anlatıyor bu adam? Filancanın çocuğu kot gömlek gitti kazandı. İyi de o filancanın çocuğun elindeki malzemelerden sende var mı? Ya da o kıstası e, onu mu örnek alıyorsun yani? O kazandı ben de kazanırım mı diyor. İstisnalar kaideyi bozmaz arkadaşlar. Olması gereken budur. altı yüz elli yedi vakarına uygun gitmek zorundasın. altı yüz elli yedi tabi devlet memurluğu sınavına gidiyor adam. Neymiş efendim? Önemli değil diyor. Bir de çok bilmiş abiler ablalar var. YouTube'da böyle kanal da açmış bu abilerimiz. Ya diyor o önemli değil diyor. Ya üstüm başım falan çok önemli değil diyor. Ya arkadaş nasıl önemli değil ya? Bir bakkala git bakalım. Bir böyle takım elbiseli git, bir de normal böyle paçoz gibi git. Yanlış anlamayın ha. Çoğumuz öyle gidiyoruz zaten. Ama oradaki esnafın bile tavrı sana farklı olurken, değil mi? Mesela istiyorsun böyle gittiğin zaman bir kilo kaşar, bir kilo beyaz peynir, beş yüz gram da zeytin verir misiniz? Diyen adamla. Abi oradan e, bir kilo zeytin, iki tane kaşar diyen adam aynı olmuyor. Evet, e, işte bu, anlatmaya çalıştığım şey bunların hepsini bir araya topladığınızda duygusal zeka ile alakalı kısım oluyor arkadaşlar. yüzde seksenini oluşturuyor mülakatınızın yüzde yirmilik kısmı e, soru bilme vesaire. Peki hocam kitap okumak dediniz. Kitap okumak ne katacak ki bize? Çok şey katacak. Mesela seni yüz yıl geriye götürebilir bir kitap. yüz yılın penceresinden bakmanı sağlar. beş yüz yıl öncesinin penceresinden bakmanı sağlar mesela. bin yıl öncesine bile götürür seni kitap. Bugünü de gösterir, bin yıl ötesini de gösterir sana kitap. Kitap sana kırk yıllık çınar ağacının kendini yetiştirmek için kırk yılını heba etmiş, okumuş, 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 okumuş bir adamın bir anda bütün emeğini senin önüne sermesi demek be. Adam o kadar emek veriyor ve senin önüne çıkartıyor. Sen bunu yirmi liraya otuz liraya satın alıyorsun. Bütün bilgi birikimini, emeğini, kırk yılını sana sunuyor kitap.
Sen oradan Burger King yemenin derdine düşüyorsun. yirmi otuz liralık kitap almıyorsun da yirmi otuz liraya büyük paket Burger King vermiyorlar adama. iki bin bilmem ne kaloriymiş, bir de onun hesabını yapıyorsun. Gönül ister ki bizim de Kolombiya'daki gibi otobüs duraklarımızda kitap kütüphanelerimiz olsun böyle. Ama yıkmadığımız, yakmadığımız, bitirilmiş kitaplar olsun hayatımızda. Arkadaşlar kitap çok şey demek. Kitap muhakeme gücünüzü arttırır, konuşmanıza incelik katar, olaylara bakış açınızı genişletir. Daha neler verir neler. O yüzden size mesela her hafta kitap önerilerinde bulunuyorum. Ee, arkadaşlar bol bol kitap okuyun diyorum. Geleceğim diyorsun, geleceğin için hiçbir hazırlık yapmıyorsun. Hocam benim geleceğim o mülakat. Kazanmak zorundayım. O zaman kazanmak için bir şeyler yap. Ne yapman lazım? Anlatıyorum işte be adam. Madem senin geleceğin, geleceğin için bir şeyler yap o zaman. Gündemi takip et ama bırak o saçma sapan bin soruluk, iki bin soruluk kitaplarla falan boğuşma. Boğuşma ya. İçeri giriyor. İçeri girerken nasıl giriyor biliyor musunuz? Çıkarken nasıl? Hep, hep girdiğini anlatıyorsunuz hocam diyorsunuz. Çıkarken nasıl çıkıyor? Bak. Kafama sıkar giderim, buradan çeker giderim havasında gidemezsin mesela heyetin önünden çıkarken. Kalktın değil mi? Tamam çıkabilirsiniz Kubilay Bey dediler. Önünüzü iliklersiniz. Teşekkür ederim efendim dersin. İlikledin önünü. Çıkarsın. Tam kapıya gideceğiniz anda bir iki adım kala dönersin. Dönersin tabi hala önünüz ilikli. <laughs> Ben herhalde kilo aldım bu pandemi döneminde, zor kapanıyor. Alırsın. İyi çalışmalar diliyorum efendim dersin ve çıkarsın. Şöyle çıkamazsın yani. Böyle bir çıkış yok arkadaşlar. Ben çeker giderim havasında gidemezsin ha, ben gidiyorum. Bir de demoralize olduysan yani bir de komisyon sana kibar konuşmak zorunda falan da değil arkadaşlar. Bir de böyle bir durum var yani. Tam çıktı, çık da diyebilir. Tam çık da diyebilir. Çıkabilirsin de diyebilir. Çık dediğinde demoralize olma. Teşekkür et. Teşekkür ederim efendim de. Sonra kapının oraya gel ve bir iki adım kala dön. Yani ta baştan itibaren geriye doğru iyi çalışmalar değil. Bunu demiyorum bakın sakın. Kalk. Teşekkürünü et. Dön. Kapıya bir iki adım kala tekrar. Dön tekrar heyete. Önün ilikli tabii arkadaşlar. Efendim iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin de. Ve çık. Şimdi e, Osmanlı İmparatorluğu'nun önün e, huzurundan çıkan ne o Viyana Büyükelçisi gibi değil. Viyana elçisi gibi değil. Arkanı dön mabadını. Ama şöyle yapanlar var. Tamamen böyle Dar, darılmış, küsmüş, daha daha küsmüş, kimsenin haberi yok. E kime küsüyorsun? Sen seçilmeye gelmedin mi oraya? Onlar seçen. Sen ego yapıp küsemezsin. Sen triplere giremezsin. Sen seçilmeye geldin. Evet, bunlar önemli arkadaşlar. Tabii ikna etmenin de teknikleri ve yöntemleri var. Tabii mülakat bir teknik arkadaşlar. Her şeyin eğitimi olduğu gibi. Nasıl mesela klavye için eğitimlere gidiyorsunuz, klavyelerinizi güçlendiriyorsunuz. İnfaz koruma memurluğu mülakatları için bir yere gitmiyorsunuz. <laughs> Polislik için mesela spor parkurlara falan gidiyorsunuz. İcra müdürlüğü yazılı sınav için yazılı sınavlara, eğitimlere paralar harcıyorsunuz. Mülakat teknikleri de bir teknik arkadaşlar. Bir eğitimi var bu iş. Hem İngilizcesi hem Türkçesi var. Anlatabiliyor muyum? Bazıları diyor ki mülakatın eğitimi mi olurmuş falan diyorlar. Zaten bizim en büyük sorunumuz ne biliyor musunuz? Okumuyoruz ya. Duyduklarımızı falan bilgi zannediyoruz biz. Böyle bir de büyük sıkıntımız var bizim. Mülakat teknikleri diye bir eğitim var. Almak isteyen bizim eğitimlerimize katılabilir arkadaşlar. Buradan net söylüyorum. E, Gruplara ayırdık. Şimdi icra müdürlüğü için bir hazırlık aşamasındayız. İcra müdürlüğü biliyorsunuz mülakatları açıklandı. Şu an icra müdürlükleri için bir grup oluşturuyoruz. Tabi bu arada zabıtkatibi, infaz koruma memurları için de ayrıca grup oluşturuyoruz. Bunu da bilin. Bu eğitimler sizin hayatınızda önemli yer kaplayacak. Sadece bir mülakat için bakmayın. Bir kişisel gelişim eğitimi gibi de düşünebilirsiniz bu eğitimleri. Hayatınız boyunca size lazım olacak. Ara ara paylaşıyorum, hikayelerde görüyorsunuz. Sağ olsun kazanan arkadaşlar videolarını yolluyorlar. üç senedir bu işi yapıyorum arkadaşlar. üç yüz seksen dokuzuncu adaya kazandırmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Vesile olmanın, kazandırmak doğru bir terim olmayabilir. Haklı gururunu yaşıyoruz. Sizler de eğer katılmak isterseniz D M'den iletişime geçebilirsiniz. Bu kadar basit. E, kamu kurum ve kuruluşların bütün mülakatlarında etkin rol oynayabilir bu e, tekniklerle birçok yerde, hatta özel mülakatlarınızda bile işin üstesinden gelebilirsiniz. Bunu net söyleyebilirim. Ama tabii şöyle de bir şey aklınıza gelmesin. Ya dokunuyor bu adam da işte dokunduğu adam kazanıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bizim elimizde sihirli değnek falan yok. Tabii ki kazanamayan da oluyor. Biz olması gerekeni veriyoruz. İnsanlar alması gerektiği kadarını alıyor. Eğer sen benim verdiğim şeyin tamamını uygulayabilirsen ki organik bir komisyonla da karşı karşıyasan Allah'ın izniyle niye olmasın? Olmayacak diye bir şey yok. Ama tabii bizim elimizde sihirli değnek yok arkadaşlar. Evet.